Oyun Karnavalı'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün GTA 4 oynayacağız. İkinci bölümü GTA 4'ün. GTA 4'e tüm hızımızla devam ediyoruz. Dediğim gibi hala kararlıyım. Daha doğrusu ilk fırsatta bu herifin kıyafetlerini değiştireceğim. Bu ne ya? Daha karşımıza oyuna başlar başlamaz Roman'ın külüstürü çıktı. Aslında binme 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 binme. Heh. Şurada çok güzel üstü açık bir araba var. Allah belanı versin. Polis var. Polis! Polis! Senin yüzünden arabayı alamadım polis. Böyle gidelim. Değil bir. Küçücük bu ne? Aa, bunu alalım. Polise söyleyeni gırtlağını keserim. Kır! Ne bakıyorsunuz lan? Benim arabam. Anahtarı içeride unutmuşum. Çilingire verecek param yok. Hadi yürü. Hop dur. Ring. Ding. Bu radar çok güzel ya, çok seviyorum. Radar. Araba da iyiymiş yani. Bakayım. Neye benzetmeye çalışmışlar. Mercedes'e benziyor sanki. Mercedes. Neyse. Çekilin bilo. Of, az önce almaya çalıştığım üstü açık araba. Neyse gidelim. Dın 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 dın. Abi Roman'ın arabasından sonra böyle hızlı bir araba kullanmak güzel bir şey. Allah, direkt önümüzdeki ilk arabaya atlasak herhalde Roman'ın arabasıyla oyunu bitireceğiz ya.
Come on, Daddy, what's your problem?
I don't have problem. You do.
Aa, Roman kıyafet değiştirmiş bilgisayar.
Where's your Russian friend now, huh?
Ne oluyor lan? Kuzenimi bırakın bakayım.
Not my friend, he's my loan
Huh?
Geliyorum şimdi topunuzun
shark.
Huh?
Stop this!
Huh?
topuğuna sıkacağım bir tane.
Who are you?
Get out of here.
Hadi hadi gelsene.
What? Yes.
Manyak. Gel.
Huh?
Ha, ne oldu? Ezik ne oldu lan? Yürü git.
Oh! What about you?
Ha, kolum kolum. Yardım et.
Come on, Supa.
Git yardım et lan adamına.
Get out of here now!
No.
And if you come back, I'll kill you. You understand?
Hadi lan öldürürüm bak sizi.
You forgot this? You Albanian pricks!
Ulan sen de artistlik yapma. Adamlar zaten gittiler.
Shit, Niko. What did you do?
He was going to stab me.
Now he's going to kill you.
Fuck him!
Look at this mess.
Sen bilgisayara üzül be.
Screwed again. You want to know why I'm not living in a nice condo, banging four women?
Mal.
It's because of shit like this.
Bu arada eski gömleğin daha güzel gibi.
Assholes threatening me.
Shut up!
Ya da bu daha güzel. Bilmiyorum işte ya. Sen ikisi de kötü aslında.
No. Mallory.
Mallory.
Hey, beautiful.
Mallory.
<laughs> Yeah, great.
Hey güzel.
<laughs> Listen, I'm having a bit of a problem at the office.
Üf.
I can't do it.
Bu roman beni yoruyor ya.
Nico can do it.
Çok konuşuyor be abi.
Huh? What? Well, why would you want me then?
Harbiden çok konuşuyorsun ya.
Well, screw you then.
Ay telefonun ekranı nasıl böyle?
Great girl. Can you do me a favor?
İnce çizgiler, turuncu.
Mallory needs a lift. Can you go pick her up at the Hove Beach subway station?
Güzel kız, tamam hadi iyi kız. Evet iyi güzel hoş tamam.
Yeah.
Take the cab. She's got a friend with her. Maybe someone you can date.
Fuck you.
Oh, man, look at this crap. My computer and everything.
Ya benim bilgisayarım demiştim. Hayır ya, Roman'ın arabasına binmiyor. Kapıda araba vardı benim. Çalmış şerefsizler. Tabi camı açıktı abi. Daha doğrusu açık değil, kırık. Buradan mı gidiyoruz? Dur lan dur, çıkıyoruz işte, görmüyor musun? Allah Allah. Manyak. Hop bak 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 bak, girme girme. Dua et, görevdeyim.
I love.
Evet tekrar tekrar değil ya, çekil lan. Her bölümde 3 görev yapmaya çalışacağım, tekrar söylüyorum. Eğer tabii bir sorun çıkmazsa böyle zor görev ya da kolay ama benim beceremediğim görevler ya da uzun görevler işte, bir aksilik çıkarsa, herhangi bir aksilik tabii ki de düşecek yani. İlla illa zorunlu bir 3 görev şeyimiz yok ama 3 görev yaparsak bu bölümde mutlu oluruz tabii ki. Aa, karşıda Luna Park var. Oğlum çok yakın ya. Şu çatışmalı, aksiyonlu, atraksiyonlu görevlere bir gelsek. Lan Korna Gaming. <laughs> Korna Gaming.
Get in, ladies.
Hey, Nico, thanks for coming. I should have known Roman would find some excuse not to turn up.
Vay, iki çıtır bindi.
This is Michelle.
Hi, how are you? I live on Rotterdam Hill up on Mohawk Avenue.
Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz?
You know where that is?
Bizim eve mi? Ha ha ha. Michelle'in apartmanına gidelim. Nasıl araba? Benim değil, Roman. Benim evde Mercedes var da çaktırmayın.
How you finding America, Nico?
Not exactly what I expected.
Nico, you know what?
Hop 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 ya, araba dönmüyor, yemin ediyorum dönmüyor ya.
You need someone to show you a good time. Michelle, how about you?
Mallory, stop it.
Come on, you guys. You're both single. You're adults. Take a number, Nico.
Hey, I'd like to see you again, Nico. You look like that kind of guy I want to get to know.
You look like you just jumped off the boat, Nico. Handsome man like you should get some new threads.
I think he looks fine the way he is.
Hop şuradan dönelim.
I don't think he even changed out of those things on the journey.
Polis yüzünden üstü açık arabayı alamadım. Polis yüzünden.
How you gonna impress a classy girl like Michelle?
I'm easily impressed.
I know you are, sweetie. And I just don't get it.
Evet, dümdüz yardıralım mı yani? Hop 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 hop. Oh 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 oh. Ne oldu lan arabaya? Yamuldu. Cin çarpmışa döndü vallahi. Na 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 dan dan nan. Şoförü konuşturuyorsunuz. Ondan sonra kaza. Tabi kaza. Bir sürü şey anlat.
Thanks for the lift, Nico.
Yeah, thanks.
Hadi kızım inin ya.
Give me a call sometime.
See you soon, Michelle.
Arkadaki niye öne binmedi? O daha iyiydi. Tamam git hadi ya. Kesin görevler senden gelecektir var ya, tabi güzel kızdan gelmez hiç. Gitsene kızım, ağır ağır yürü ya. Aa, Roman bize el salladı. Beğendi bizi. Like.
Cousin, I dropped the girls off.
Kuzen araba kullanıyorum ya.
The friend gave me her number, but I don't think Mallory likes my clothes so much.
Ne manyak herifsin var ya. Hop, önde polis var.
I know just the place for you.
Dikkat.
It's on No Hopkins Hall.
Ne kornaya basıyorum be, seninle ilgili bir şey yok.
Go get something a bit more 21st century.
Lan. He, koltuklar kırmızı. Kadın arabada kaldı zannettim. Neyse. Hop, yanlış yol, yanlış. Ha, kıyafet! Kıyafet değiştireceğiz. Kıyafet! Kıyafet değiştireceğiz. Oley! Çekilin lan. Of, usta açık araba. Dur. Usta açık araba dur. Dur. Lütfen dur. Lütfen. Oğlum 3 görev yapmaya çalıştığım için inmiyorum bak arabadan. Başka yok mu ya? Ulan polis. Her yerden Lan ben bir şey... Ha, oh be. Çekil. Çekil lan. Oğlum ne biçim arabasın ya. Aa, bizim evin çok yakınında lan bu kıyafet yeri. Kıyafet yeri. Oh dur dur tamam ya. İn lan arabadan. Aa, enter'a basıyorum abi, diğer GTA'lardan alışkanlık olmuş. Kapıyı kapatalım. İlkel bir yer. Oo. Lan. İyi lan git. Yürü git. Rus mu? Rusça lan buralar. Açıl lan kapı. Liberty City, Liberty City. Sonunda kıyafet alacağız. Liberty City, Liberty City, sonunda kıyafet alacağız. Abicim tamam hadi ya, hadi girelim artık kıyafet. Ne haber Emice? Aa, pislik bu. Kadın üstüne kesin. Gözlük istemiyorum. Pantolon. Ay pantolon da. Evet pantolon evet.
Cin cin çıkacak, cin çıkacak. 24 dolar, 68 dolar mı? Al be. Alıyorum ulan. Seni zengin yapacağım bugün. Şöyle üstümüze de bir şeyler bakalım. Bizi göbekli gösteriyor ya. Şurada şöyle o beyaz kısımda bir yükselme var. Evet, birazcık göbek yapmış. Şu değiştirelim zaten, bizi biraz yaşlı türünden bir şey gösteriyor. Mesela bak buradan başlıyorum. Kıyafetlere bakacağız. Evet, bir bakabilir miyiz şu kıyafetlere? Kıyafet. Oo, iyiymiş. Olabilir. Aa, güzele benziyor. Olabilir. Ama diğer şıklara bak. Şıklara diyorum. Nasıl lan 68 dolar? 24 dolar almadım mı ben? Şuradan da ceketlere bakalım. Uy, bu ne lan? Bırak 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 abi bırak. Şuradan şu. Bırak bırak bırak. Başka rengi yok mu lan? Şuradaki lacivertler güzel benziyor. Lacivert değilmiş lan bu. Tamam, bunu alacağım abi. Buna birazcık dolandıktan sonra bunu almaya geleceğim. Kıyafet aslında çok önemli olmaması gerekiyor ama adamımız da biraz güzel dursun. Oo, daha güzel. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Ama daha bakıyoruz. Şuna da bakalım. Vay, bu da güzel. Yok, bırak. Şuna bakalım. Çok araştırdım. Oo, bu ne lan? Önü niye kapalı? Önü kapalı sevmem. Burasının önü kapalı mı? Bunlar, evet, bunların hepsinin önü kapalı buradan. Bu da bunlar bizimkiler zaten. Bu da yok, alt tarafta değil. Oğlum şu üsttekileri alamıyorum ya. Sneakers, ayakkabı istemiyorum. Şu üstte bak çizgi var, onlara bakamıyorum. Neyse ya, kalsa mı böyle ya da ben oradakini alacağım. Şunu ver bana. Heh, evet. Alıyorum ya.
Very nice.
Very nice.
From Bulgaria, you know?
Tabi bütün parayı verdik neredeyse hayvan. Tabi very nice. En azından biraz genç gözüktük. Çekil Allah. Gözlük de mi alsak? Dur bir gözlüklere bakayım bacım. Bu ne böyle ya? Numaralı değil be. Numaralı değil. Bu kapı niye çarpıyor ya? Bakayım. Olabilir ama bu gözlük bizi yaşlı gösteriyor. Sen gençsin Niko, bunu aklından çıkarma. Kaç yaşında lan bu acaba? Bak bakayım diğerlerinde.
Ay yok oğlum, seni yaşlı gösteriyor lan bu. Bırak hadi gidelim. Sağ ol. İndirim de iyiymiş ha. Her şey 20'den.
You shave, yes?
Michelle açıldı. Michelle. Artık Michelle'den de görev alabileceğiz galiba. Hemen arayalım Michelle'i. Michelle'ciğim. Rehberimize eklenmişsin. Bu araba. Hop! Hop! Dur! Koş! Ya ha ha, telefon çalacağız ama.
Hey, Michelle, it's Niko, Roman's cousin.
Aa, kapa kapa. Zaten polis.
Oh, hi.
Polis de güzel arabalar gelince nedense hemen
How's it going?
Good. Now, I was wondering if you wanted to go out with me sometime.
türüyor ya.
You know, on a date.
Yeah, sure.
Oo şurada. Dur dur, kırmızı ışık, kırmızı ışık birader.
That could be fun. Yeah, I'd like to get to know you, Niko.
Dön dön dön. Dur dur, çarpacaksın.
Why don't you come over to my place whenever?
Ya.
See you soon.
Ulan sen de arayacak zamanı buldum ben de ya. Dur lan, yeni bir konuşmadan önce bir araba alaydım.
Hey, Roman, I got some clothes.
Aha üstü açık. Yemin ediyorum üstü açık.
It looks like they brought the stuff in from the old country, though.
Çekil. Çekil lan minibüs. Minibüs mü bu ne böyle?
We must take what we get.
Uy bu ne ya tipsiz, çekil.
When the big money rolls in, then we will look real classy.
Dur sen dur. Sen dur.
Anyway, you have Michelle, a classy girl for your arm.
Sen. Sen dur. Az önce alamadım seni değil mi ben?
You should definitely keep dating her.
Hadi be Roman be. Hadi be Roman. Daha bir görev yaptım. Kaç dakika olmuş ya bakayım hemen.
Come on, get out! You fucking poodle!
Şşş. Oha ya. 14 dakikada.
That wasn't very smart, poodle brain!
14 dakika geçmiş galiba video başlayalı. 14 dakikada sadece üstümüze başımıza bir şeyler aldık. Ve iki tane kızı bir yerden alıp bir yere götürdük. Büyük başarı ya. 14 dakikada bu kadar. Süper. Oo, süper ya. Roman'ın arabasından sonra var ya ne kadar iyi geliyor. Çekil dayı. Oy adam hiç tınlamıyor dediğim anda koşmaya başladı. Çekil. Oh be, biraz gaza basalım şu GTA 4'te. Yuhu. Bana korna basanların hepsine. Oo, dur dur lütfen çarpma çarpma çarpma. Oha be. Çarpaydı neydi? O arabada maşallah coştu ya. Of. Ulan Roman'ın arabası olaydı şimdi içe göçmüştü vallahi. Dış göç yapıyordu. O Roman arıyor. Kuzen sen de hep arabanın başındayken arıyorsun, araba kullanırken konuşturuyor.
Niko, Cleaner has me cornered in the court, under the L train on Firefly.
Michelle'e gidiyorum. Oğlum bir sus ya.
What does he want?
Oh, I can't think what he could possibly want, or why he'd be pissed off, can you? <laughs> Come on, guys. Let's be reasonable.
Tamam mı? Roman tamam, görevini anladık, şu kızı işini bir halledem ya. Bekleyin lan, bak hala korna çalıyor. Terbiyesiz ya.
Ne yapacağız şimdi? Hangisi şimdi? Ha, siyahlı değil. Michelle. Michelle. Burger. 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 Hamburger yemeye mi gideceğiz? Ne yapacağız ya? Evet, kıyafetler daha iyi.
Coming. Who is it?
Hey, it's Niko.
Kızım aç kapıyı ya.
Hey, I'm just finishing my hair.
Ay bitir saç.
Come in.
Thank you.
I'll be with you in a minute.
Did you just move in?
Hiç yeni kıyafetlerimi görmüyorsun.
Why?
All your stuff is new. Some even still have tags on.
Yeah, well, I like things clean.
Ben senin yeni kıyafetini görmesem bir ton laf ederdim be.
I can see that. But everything is new.
Ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun?
Yeah, I'm kind of obsessed with cleanliness. Things get on my nerves and I just throw them out.
Şimdi bir evde bir erkek bir kız.
OCD or something?
Oh.
Bir şey olur diye geçmiyorum videoyu şu anda.
So, where are you taking me?
Çünkü çok sıkıcı bir video. En azından az önceki şeyde,
You look good.
Oh, thanks.
sinematikte bıçak bıçak çektiler, dövüşme şu an.
<laughs>
Hadi ya, atraksiyon vardı az önce.
I don't know. I'm new here. I thought maybe we could go to the fun fair.
Kız çok cipsi ya.
Yeah, great. Let's go.
Let's go, hadi gidelim. Hadi gidelim.
Love the fun fair.
Hadi gidelim be.
Actually, we call it carnival here.
Önden bayanlar lan.
Difference.
Manyak. Neyse.
Whoop-de-doo.
Şimdi burger'a gidiyoruz galiba. Hadi ya. Puding, puding. Hayır! Üstü açın. Üstü açığım nereye gitti? Aa, arkada. Niye ona gitmiyorsun? İlla bu araba. Hadi be, doğru gitmiş. Tamam. Hadi karnaval mı? Hani burger'a gidiyorduk? Öyle olsun, karnavala gidelim. Aa, karnaval.
So, Michelle, what do you like to do?
Karnaval. Oyun karnavalı.
What do you like to do?
Aha.
Come on, I asked you first.
Denk geldi süper.
I like to keep active, I guess.
Çekil lan çekil. Wow.
Sports, working out, things like that.
Manyak belli değil. Bak gördün mü?
I'd like to know about you, though.
Senin de benim de far gitti.
See the places you hang out.
Yeah, maybe another time.
Bu arabanın markası ne? Kaça aldın bunu? Beygiri kaç? İyi arabaymış. En azından Roman'ınkinden iyi araba. Taktım ben o arabaya. Oo!
Araba biraz yamuldu, özür dilerim. Sorun yaşatmaz, her geldiğimde yenilenecek mi abi? Oo. Hadi gidelim şuradan. Bu alttan müzik geliyorlar. Çok süper. Neyse. Hop taksiciler. Kervana katılmış diyorlar. Uhu süper.
Carnival's closed, Niko.
Al işte.
I guess some big developers have bought it or something.
Karnaval kapanmış.
There's a bowling alley over on the boardwalk. Why don't we play a few frames?
Boşuna mı getir?
Cool.
Ne bowling mi?
Let's go bowling then.
Hadi gidelim tamam. Arabaya bin araba. Yakın mı lan? Bir dakika bakayım da. Yakınmış ya. Neyse bindik artık.
You're taking me out. I haven't been on a date for a while.
Geçeriz şuradan herhalde. Şuradan gidelim de.
I'm kind of lonely here.
Oo.
I thought you were doing me a favor by going out with me. You're the local.
Oo burası yürüyüş yeri.
I'm not a local in Liberty City. I came here from somewhere...
Where?
Oh, the Midwest.
Birader çekil.
<laughs> You probably know more people here than me.
Oho.
More assholes, maybe.
Birader manyak mısın ya? Arabanın önünden kaçıyor, geri geliyor. Geri zekalı. Geri zekalı. Çıkışta bu tarafa doğru çıkmayız herhalde. O zaman arabayı ona göre park edeyim de çıkışta sorun yaşanmasın. Adamlar plajda giyinik geziniyorlar ya. <laughs> Yani giyinik. Bildiğin adam kot giymiş pantolon. Oturdu bir de oraya, kalktı şimdi. Seni takip ediyorum plajdaki herif. Hadi gidelim. O ne lan orada yanda? Neyse. Kapı açılmıyor ha. Birader biz bowling oynayacağız.
You like to bowl? Yes?
Ha evet.
You have come to the right place. Choose a lane.
Heh, gidiyoruz. Ne biçim bakıyorsun lan? Sen dönüşte seni döveceğim. Geç kızım şuraya. Oynamadan gidebilsek keşke ya. Oynamadan gidebiliyor muyuz? Yoksa kız küsüyor mudur? Aa, quit diyor çıkış. Neyse. Nasıl atılıyor ki? Ha, gösteriyor tamam. Aa, tamam yaptık. Ne olacak şimdi? Aa evet. Ha, attık. Oo, oy oy oy.
Oh, shit.
Shit.
Not bad.
At bakayım Michelle.
Your go.
Ha, ben mi atayım? Tamam atıyorum, görürsün lan sen şimdi. Oo geliyor. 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 Bu sefer güzel attım. Hayır hayır vur. Abinden öğren azıcık Michelle'den.
Ah, my luck is not so good.
Michelle azıcık öğren benden ya. Hadi be geç.
Here.
Ezik.
Geliyor. Bir tane mi vurduk şimdi?
Man, I suck. I'm sorry, but I'm pretty good at bowling.
Michelle bunu öğrenme. Fenaydı, bunu öğrenme. Az öncekini öğren ama. Geliyor hadi be. Hadi biraz iki atış, bir atış falan daha yapacağım. Bırakacağım. Lan bu ne ya? Top yamuk.
Well, I guess bowling is not my thing.
Attı zarı. Ben seni yeniyorum şu anda. Ha! Hadi be. Kıza bak getirdim. Hop bu sondu bak. Of! Hadi strike! Ah be! Strike yapacaktım.
Leaves me with a bit to do.
Gördün mü kızım? Öğreneceksin işte böyle sevgilinden.
This is it.
Spare yapabiliriz anca da o da zor. Baksana ikisi uçta. Son atışım bu ha. Yolla! Niye olmadı lan? Yolla! Sağ tarafa sağ. Ah be. Sağ derken çok zor. Hadi gidelim ya.
Shit.
Hadi çıkıyoruz çıkıyoruz be. Ya evet bitirmedik oyunu, hadi gidelim, bitirmedik.
Shame we couldn't finish that game, Niko. It was fun playing, though. Can you take me back now?
Herifi gıcık kaptım lan, gel bakayım sen.
Of course I'll take you home.
Hop!
Let's go.
Üstüne çıkarım bak böyle. Manyak mısın?
So, you don't know many people here in Liberty City.
Bir eğilim vardı zaten böyle diğer cinsiyete doğru bir eğilim vardı.
No boyfriends or husbands or anything?
Ne yapıyorsun lan, arabayı mı çalacaktın?
No, I guess I'm married to my job.
Well, what do you do?
Hey!
What do you do?
Come on, I asked first.
Demesini biliyorsun. Buraya arabanın yanında gezinme.
I work with Mallory. What do you do exactly?
Nesini çalacaksın lan bunu? Bak hala bakıyor arkadan. Hop çekil çekil dayı çekil.
So what are you doing here in Liberty City, Niko?
Aferin.
What's anybody doing here?
Hop şuradan şöyle.
I don't know.
I think you do.
Hop hop.
There must be something that made you leave your home and come here.
Oğlum burada arabanın yolunda ne arıyorsunuz ya?
Roman's bullshit stories, maybe.
Yoldan yürümek yasak, çekil.
I just felt like I needed a new start.
O adam yuvarlandı lan. Allah'ım ya, adamlar yolun ortasında konuşuyorlar ya.
There's nothing else about Liberty City then? Just Roman?
Maybe there is more to this place. I'm not sure yet.
Ananana bak. Far gitmiş adamın benim gibi. Hop şuradan şöyle, şuradan şuradan, şuradan şuradan. Hop şuradan şuradan, şuradan şuradan. Bu Michelle'in görevlerini de dümdüz yardırınca gidiyorsun vallahi.
You drive like a gangster.
Bizim evden dümdüz yardır. Bunların evdesin. Rolling Stone. Oo işte.
Ow! You're going to need to take this to the shop.
He Allah Allah. Zaten araba mahvoldu. Daha ne güzel kullan. Duman çıkıyor lan. Ya polis ben bir şey yapmadım ya. Görev sırasında git peşimden ya. Git peşimden ya.
Biz çıkışta görüşeceğiz sizle. Hop çekil. Oğlum şu kızı bir bırakayım, göstereceğim ben size de neyse. Öyle ne sıkıştırmaya çalışıyorsunuz? Of be, benim araba orada. Hop gir bakayım şuraya. Hadi kızım. Git, in git, in git.
The LCPD!
It was nice.
That was nice.
Hadi bay bay. It was nice.
I'm really interested in seeing you again.
Hadi be.
Yeah, that would be good.
Hadi kızım git git.
I'll give you a call.
Please do, Niko. See you soon.
25 dakika doldu arkadaşlar. Maalesef bu bölümde de 2 görev yaptık. Aslında 3 görev yaptık sayılır. Artık ben gidip oh. Heh. Gidip kaydedeyim. Bu bölümü de bitirelim. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi ama çıkıyoruz. O motor. Dur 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 dur. Üstü açık arabamı unuttum, sizi alacağım. Dur lütfen. Sen dur, sen dur, sen dur. Dur dur. Kırmızı ışıkta nereye kaçacaksın lan? Hayır hayır, yanma lütfen, yanma yanma. Ya Roman arama, Allah belanı versin senin.
Thank you for taking the time out of your busy schedule to protect me from those crazy loan sharks you attacked, Niko!
Kırmızı ışık yan. Kırmızı ışık yan. Hadi hadi geldim geldim, bekle bekle beni bekle.
You shouldn't have borrowed money from them in the first place, Roman.
Hayır, iki tanesi de gidiyor.
Anyway, I was seeing Michelle.
Aha.
I thought you wanted me to date her.
Tamam Roman, kısa kes, kısa hadi.
Not when it means me getting...
Ulan yes be yes. Allah belanı versin.
You're an animal, Roman.
Roman.
Nothing can stop you being horny.
Dünyanın en kötü kuzenisin lan.
I'll see you soon.
Ah, hadi hadi in in lan, in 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 in. Oh be. Oh be, motora bak be. Hellfury. Süpermiş Hellfury. Sevdim. Roman ne diye aradım ben şimdi? Ben kaydetmeye gideceğim abi. Abi motor süper ya. Hemen otoparka park edeceğiz. Otopark dediğimde zaten yolun kenarında kaldırımı. Hayır Roman'a değil, yanlış. Yanlış, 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 yanlış. Yanlış. Tamam. Heyecan yapmaya gerek yok. Hadi ya. Bowling salonunun şeyi de açıldı. Vay anasını. Of süper ya. Motoru çok sevdim. Süper motor. San Andreas'te falan da Freeway falan vardı. Onlara da bayılıyorum. PCC'den çok Freeway'e bayılıyorum ben San Andreas'te. Şimdi burada da bu süper olmuş gerçekten. Vice City'de de vardı bu şeyden. Freeway türünde bir şey. Freeway mi deniyordu onlara orada? Aa pardon, bir de o. Kızım bir çekilin ya. Yanlış yerde sonuç işte. GTA 3'te zaten motor yoktu diye biliyorum. Motor yoktu ya. Of köprü ne güzel duruyor. Kendisi sağ tarafta şehir. Çekeyim vallahi, zaten arabadan bile uçuyorum. Bu hızla kaza yaparsam beni bulamazsınız ya.
Hop. Şu Roman'ın arabasını çekin şuradan bakayım. Dur çekelim. İki araba aynı anda durabiliyor mu acaba? Neyse zaten bu araba durmasın ya. Bu araba niye duruyor ki? Şu arabayı itelim şöyle öne. Abi git başımdan. İsteyen alabilir bak. Kapıyı kapatma. Heh. Oo, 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 arabaya bak. Neyse. İsteyen alabilir, arabanın kapısını açık bırak. Kontak üstünde farların yanmasından anlayacaksınız. Motora dokunanı çok fena yaparım bak. Acayip fena yaparım ama. Hemen eve gidelim, kaydedelim ve GTA San Andreas diyecektim ya. Bahsettik bahsettik. Neyse GTA 4'ün ha save tamam yapacağız. Evet. GTA 4'ün ikinci bölümünü de bitirmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.